Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım New Year Box açacağız. Yani yeni yıl kutusu. Burada makasım var. Burada da bakayım. Burada ne yazıyor? Kutuyu aç yazıyor. Ve burada da Pusheen Cat için bir tane balon var. Kaldır yazıyor. <clears throat> Kaldırdığımız zaman Happy New Year yazıyor. Mutlu yıllar. Ya bu arada tamamen kendim tasarladım. Şöyle karlarını. Burada hepsini kendim çizdim. Bu Pusheen Cat'i de ben çizdim. Arkasını maalesef ters yapıştırmışım. Burada da bir tane soru işareti var. Üstünü simli yapıştırıcıyla geçtim. Burada da sürprizi bul yazıyor. Şimdi buradaki açıklıklardan pek bir şey görünmüyor. Onları şimdi keseceğiz. Hemen başlıyorum. Şurada makasımız da var. Ay arkadaşlar, aslında ben bunu hiç de kesmeye kıyamıyorum ama size video çekmek için bunu kesmek zorundayım. Evet, kesiyorum. Kestim. Bakın arkadaşlar, içinde bir sürü squishy var bakalım. Öncelikle kendim yaptığım bir tane kardan adam var. Hem de arkalı önlü ve oynayabiliyorsunuz. Pamukla yaptım tamamen. Ben böyle el işleri yapmayı çok severim. Kendim ben monsterlar da yapıyorum pomponlardan. Onların da bir gün videosunu çekebilirim. Gerçekten böyle çok güzel. Oynayabiliyorsunuz. Şimdi sıradakini alalım bakalım. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar elime bir tane yeni yıl ağacının yıldızı geldi. Bu da yine pamukla yapılmış ama bunun galiba birazcık pamukları taşmış. Bu böyle çok güzel. Her türlü yıldız yani. Bunun adı çok güzel, oynayabiliyorsunuz. Bunu da şöyle koyalım. Şunu da geri alalım. Tamam. Öncelikle böyle iki tane squish'imiz oldu. Sonra yenisini alıyorum. Bakalım şimdi ne çıkacak. Daha bitmedi çünkü. Burada minik bir tane kalp squish'imiz var. Allah düştü. Kalp squishy. Ay, buradaymış. Bu böyle yeni yıldayken bize böyle belki sağlık getirir diye yapmış olabilirim. Böyle kalpli, çok tatlı. Sonra bir sallayalım bakalım neler düşecek. Oo, bayağı bir şey düştü. Önce burada bir tane hediye paketimiz düştü ve ön kısmı yapıştırıcılı. Bu da yine squishy. Hepsi böyle squishy. İçinde pamuklar var. Böyle oynayabiliyorsunuz. Çok güzel. Yani rahatlatma amaçlı değil. Yapması eğlenceli oluyor bence. Burada bu squishy değil. Burada sadece bir tane kardan adam resmimiz var. Ben çizdim. Burada bir tane daha böyle kalbimiz var. Ama bu sadece renksiz. Bunu boyamamışım. Ve başka bir şey bakalım. Başka bir şey daha var. Hem de bu kocaman, bence en güzeli. Bir tane yılbaşı ağacı var ve üstünde de yıldız var. Böyle şu sarı simlilerde böyle deseni ışıklı olur ya, işte böyle yine yumuşacık bir squishy. Hatta eğer bu kocaman yıldızı şöyle koyarsak kocaman bir yılbaşı yıldızı olmuş olacak. Yılbaşı ağacının yıldızı. Çok güzel. Sizce en güzel hangisi arkadaşlar? Hepsini şöyle bir dizeyim. Bir tane yılbaşı ağacımız var.
Bir tane hediye paketimiz var. Bir tane pembe kalp. Bu pembe kalp de beni sevmedi galiba. Gelmek istemiyor. Utanıyor olabilir belki. Şöyle bir düzelteyim hepsini. Tamam. Bir tane şöyle kardan adam resmimiz var. Sonra başka ne var? Bir tane de şöyle bir kalbimiz var. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle. Onu sadece boyamadım. Allah! Hepsini yıktı bu kardan adam. Burada bir tane yıldızımız var. Şunu birazcık daha yakınlaştırayım. Bunu da şöyle koyayım. En son olarak da en çok bu uğraş istedi. Niye biliyor musunuz? Büyük olmasından dolayı bir nedeni yok. Hem bunu kesmesi daha zor hem de bu iki taraflı ve iki tarafı da boyanmış. Ve eşit boyutluklarda kesmeye çalıştım. Yıldız da öyle. Yıldız da bayağı zordu ama yılbaşı ağacı o kadar zor değil. Çünkü onu böyle ince ince detayına kadar kesmedim ama en kolay hediye paketiydi. Hatta kalpti çünkü sadece pamuğu alıp bir tane de kalp deseni çizip bantladım. Aslında hepsi zordu çünkü hepsinin ölçüsünü almak zor. Aslında ölçü almadan yaptım ama eşit de yapmaya çalıştım. Burada şu kabımızı tekrar bir göstereyim arkadaşlar. Burada kaldır yazdığında Happy New Year yazıyor. Burada New Year Box yazıyor. Yani New Year Box. Burada Pushing Cat tutuyor. Kar taneleri, yılbaşı ağacı ve Noel Baba'nın bıraktığı hediye paketleri. Altta da zaten soru işareti vardı. Sürprizi bul yazıyordu. Biz sürprizi bulduk. Bu arada arkadaşlar bugün 31 Aralık ama ben bunu belki 1 Ocak'ta da yayınlayabilirim. Çünkü yarın Ocak ayına gidiyoruz ama büyük ihtimalle bugün yayınlarım. Hoşçakalın. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.